Furkan abiden merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte GTA Vice City'ye başlıyoruz. Evet, iyi oyun. Vice City Stories gibi zaten onda oynuyoruz. İlk önce Vice City San Andreas'ı bitireyim öyle.
Didn't think they'd ever let him out.
Ki evet, altyazı yok. Geçelim şuraları. Zagor TV.
I poked my head out of the gutter for one freaking second and they shoveled shit in my face.
Go get some sleep.
What are you gonna do?
I'll drop by your office tomorrow and we can start sorting this mess out. You got ID?
Oğlum simgeler de büyükmüş. Bekleyin arkadaşlar, altyazıları açıyorum. Devam ediyoruz. Evet. Kaldığımız yerden tam gaz devam ediyoruz. Rosenberg'in bütün görevlerini bitireceğim. Hadi bakalım. Buraları geçelim.
Where's my bingo card?
We interrupt your programming with a message from the State Department. All bridges and some roads in the Vice City metropolitan area have been closed because of a severe weather warning. Meteorologists are tracking Hurricane Hermione, which has devastated 5 Caribbean islands and is heading for Vice City. More updates soon.
Hot tubs and fine meal and a spot of relaxation.
Evet, geldik.
Lady Kill, gotta rest up. You go, guys. Carry on partying.
Go get some sleep, he says.
Evet, uyuyorsun falan. Geçtiğim için kusuruma bakmayın, ben yine de öylesine.
Pick up your telephone, call now, 1-866-9-SAVE-ME. What better place to witness 40,000 Years of nuclear winter than for the comfort of your very own space-ready nuclear weapon. When
Neyse, abartmayalım.
Nice bike.
Güzel motor. Ama yine de onu da ben çalarım. Üzgünüm. Bu seferkinde atlamayacağım çünkü karakterleri biraz tanıyalım.
Give me an ID.
Buenas noches. I understand you are here on the behalf of Mr. Rosenberg. I hope any recent problems have not affected his health or mental well-being, Mr.
Vercetti.
Vercetti. He's just got a touch of <laughs> agoraphobia.
<laughs> Excellent, excellent. And you?
I just want my merchandise.
It's an unfortunate set of circumstances for all involved. Of course, I have initiated my own lines of inquiry, but such a delicate matter will take time. Perhaps we'll talk later. Meanwhile, let me introduce you to my daughter, Mercedes!
Mercedes mi? Oo.
Could you look after our guest
Karamia, sen şey değil miydin ya, araba markası?
Of course, Daddy.
Please, excuse me.
İzninizle.
Mercedes?
You try living with it. Anyway, let me point out some of our more distinguished guests. That's our Congressman Alex Shrub with rising silicone star Candy.
Alex, Şeker Emer. Emiyor.
You met my lovely wife, Laura?
Bu kim ya? Onu anlatın bari.
In Alabama. This is Ken.
And over there, we have the Vice City Mamba's star tight end, BJ. Always the charmer.
I blacked down on him, and then I put him in a wheelchair.
<laughs> That is good. Well, now I'm looking at some prime.
And that poolside amphibian is Jez Lead singer with Love Fist.
Jez Torrent.
Can I tell you, do you know how they play ping pong in Thailand? Let me tell you, it does not involve a paddle, if you know.
Impotent. And the chatty trio, that sleeping sweat gland is Papa's right hand gimp,
Gonzales.
And the other two are Pastor Richards and pseudo-intellectual film director Steve Scott.
Tanıdığım kişiler var. Steve Scott.
Throws of passion with the nympho invaders when the giant shark comes in and just bites their dicks off.
Ana arkadaki Diaz muhtemelen.
Anything like that before.
Colonel, your Parties as ever a triumph. <laughs> I can only apologize.
Oh, de nada, amigo. How do we find you?
<laughs> Our business is very trying. Barbarians at the gate.
Barbarlar kapıda, yani şeyler mi? Arkasındaki mavi adamlar.
Who's the loudmouth?
Ricardo Diaz. He's Mr. Coke.
My Cocoin.
Oh, I was just taking my friend back into town. Another time, Ricardo.
Ricardo, let's go.
Let's get out of here. Actually, take me to the pole position.
Drinks.
Güzel araba benden. Cheetah'ı alayım. En favori arabalarımdan biri.
Will you be working for my father?
Maybe.
You mind me resting?
Arkadaşlar, burada not vermem lazım. Bu notum şöyle. Eğer ya tekliye geçince ellerini uzatmıyor. Ancak ikiliye geçince ellerini uzatıyor.
See you around, handsome.
Tamamdır. Devam ediyoruz arkadaşlar. Hadi bakalım.
Ah, well, I hope you're having a good time because I'm going out of my mind with worry here. What did you find out?
That there are more criminals in this town than in prison.
Tamam, düşünelim düşünelim düşünelim. Ha, Kent Paul diye biri dedi. Hadi bakalım Kent Paul'a. Bazen madem böyle çarpmalar yaparsam gerçekten şey diyorum ben. Allahu Ekber. Tek başıma oyunu durdurup da giderim. Allah! Oyunu durdururum bir daha çarparsam. Şuna bak, arabam. Arabam Dacia seviyorum. Ay pardon, 4 kale Das ya da seviyorum.
Where'd you pop up from? I've been looking for a bird like you for ages, mate. You know who I am?
Looking for some English guy.
Oğlum her saniye hatırlıyorum ya. Buraya dövmüş ve onu dövdü, daha sonra adam da şef olduğunu söylüyor. Gel lan buraya aşçı.
Hey, did you hear that BJ is going to be coming back to play for the Mambas? That is unbelievable. You know, I've only been in Vice City a few months now, but it's clear to me that my opinion is really important to you.
Şöyle yapacağım ben abla, üzgünüm.
There was a time when children were taught about the goddess lady of
Kendim yapacağım tabii ki. Ay, ay. Eyvah. Eyvah. Eyvah eyvah.
Eating raw plant shellfish and understanding ancient crop circles. Oh, I love lobster.
Yandık.
Have you ever tried talking to one?
Yandık yandık.
Energy flows from everything, even a tractor.
Heh, şimdi oldu. Az kalsın öleceğimi sandım, neyse. Ve evet, bahsettiğim lens.
Oh, way to go, tough guy.
Heh, işte şurada.
This way.
Bye bye. Adios. Arabalar 2 gibi videolar çekmeyi de severim. Yani hani var ya şu Şimşek McQueen'in. Gel Lens gel. Hadi.
One thing you gotta realize about this town, you gotta pack some heat. The local gun shop's a couple of blocks away.
Arkadaşlar kulaklığım bozulduğu için kulaklık olunca webcam'le oynayacağım. Yani ne yapayım, uğur getiriyor bana oyunlarda. Heh. Ay, araba iyice daldı ya. Şuna bak, kaç TL aldık bir de. Ay. Vice City Stories kadar uzun olmasın lan video. Tamam buraları anladık. Tamam, sürükleyerek veya başka şeyle. Para işareti kesine dokunacağız. Buradan da çıkacağız. 8 farklı silah çeşidi var. Yani istediğimiz silahı başka silahçılardan alabiliriz. Yani örneğin tabanca elimizdeki, yani Uzi gibi silahlar. Ve evet, burada da hile yazmayacağım. Hile yazmadan bitireceğim oyunu. Hadi bakalım. Zaten istesem de yazabilirim. Ama yazsam siz yorumlara ceza yazabilirsiniz. Alchemist edit videomu da yaptım.
I'll be watching you, John.
Hadi hızlı ol. Motor gitti. Gitti bile. Neyse. Hadi gidelim. Aa, dur ya, neden oyunu kaydetmedim? Bekleyin arkadaşlar. Oyunu kaydedip hemen geliyorum. Videoyu birkaç dakika durdurayım. <laughs> Devam ediyoruz. Burada da mal gibi şey yapıyor. Telefon konuşmayı göstermedim zaten. Diaz'ın malları için biri arıyor. Yani muhtemelen Diaz'ın adamlarından biri. Oo, adam öldü. Ne yaptın lan? Pezevenk adamı öldürdü.
Dumb Florida moron.
Tamam.
Hey, mister, watch yourself.
Oo, motor varmış hala. Tamam. Araç gereç için çekiç işaretiyle gidiyor. Bekleyin arkadaşlar. Bir şey yapacağım.
Radio, música, gallinas y pollitos. ¿Quieren otra canción? Porque yo sí la necesito. Oye, pueblo, stay with me, people.
Ve hiçbir yerde de bulamadım. Bekleyin hemen. Devam ediyoruz. Uzaktan kumandalı bir şey aldım. Yani speedrunlarda da olur. Ve neden patlamadı acaba diye düşündüm. Düzgün atmadığım için mi? Ah.
I can't believe this is happening. Giorgio sends his regards.
Giorgio mu? Giorgio. Ha. Suya düşsem korkuyordum çünkü bu oyun San Andreas veya Vice Stories gibi değil. Yani bu oyunda sadece koşma, zıplama şeyler var ama şey hareketleri yok. Yüzme hareketleri yok. Yani eğer Vice Stories gibi olsaydı yüzebilirdik. Ama yüzemiyoruz ya.
No girls, no brains, easy as you get paid. The master let the record up and down the front page. Because the rhymes I say, sharp as the nail, witty as can be and not for sale. Always funky fresh, could never be stale. Took the test to become an MC and this.
Not guilty. Understand?
Tamamdır. Uğraşmadan vurduk en azından. Hadi bakalım sonraki göreve gidelim. Bu görevde ne olacak acaba? Garip. Onlar çıkmadı. Neyse. Ayaklanma.
Avery goes without saying. Tommy, Tommy, any progress? No, no, no. Tell me later. Tell me later. Tommy, this is Avery Carrington.
Parkta tanıştınız sanırım. Tanışmadık ki, sadece Mercedes bize gösterdi. Sadece bir adamdan bahsetti, o da BJ miydi? BJ'di herhalde. Evet. Diğer adam kim bilmiyorum. Şu gözlüklü vardı bir ara.
Need a river. The Freedom River.
Aman.
And what about the other crimes?
Boş verin siz.
It seems car crime, fashion crime, drugs,
Hadi gidelim.
Everything is on the rise. Absolutely. Of course it is. When I was in Uganda, people
Uy, adamlar öldü.
the more you have, and that's kind of what I
Neyse atlayayım. Alın bakalım. Oha. Adam uçtu bildiğin ya. Neyse. Hayır. Hayır, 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 hayır. Bu hiç olmadı. İsyan ediyorlar. En azından birinin kemiği kırıldı. Hayır. Minibüsleri patlat. Yoksa öyle olur. Ihlamur olur hem de. Oh. Ay. Patlamaz olaydık. Hadi. Durun, buldum. Çekilin. Böyle bir şey var mı ya? Ah, en azından dua edeyim, silahlar hala kalıyor. <laughs>
Hell, I'd rather sleep in a toilet.
Saniye 20 olmaması için hızlıca gidelim bence bir kaydedelim.
Sonraki videoda ararız. Ah. Uuu. Çok kötü oldu bu. Evet. Arkadaşlar, introdan dolayı bence 20 dakika olur. Biraz duraklatalım isterseniz. Hadi duraklatalım. Duraklattım arkadaşlar. Hadi bakalım. Şimdi de oyunumuzu kaydedelim adam gibi. Ve arama arama oğlum, arama lan. Arama oğlum, niye arıyorsun? Neyse, abartmayalım. Hı, evet. Beni izlediğiniz için teşekkürler. İyi oyunlar. Allah'a emanet olun. İkinci videoda hoşça kalın. Bay bay.